Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere kalitesiz mikrofon ile nasıl iyi bir kayıt alabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Ben videodan önce kalitesiz bir mikrofon ile bu şekilde bir ses kaydı aldım. Arkasında gürültü var. Bu videoda sizler için iki farklı yöntem, dört farklı araç göstereceğim. Göstereceğim ilk iki tanesi var olan sesi düzenleme, diğer iki tanesi de anlık olarak ses düzenleme. Şimdi ilk iki işlemde kullanacağımız için ben böyle bir ses kaydı aldım. İlk ses kaydını dinleyelim. Daha sonrasında araçlar üzerinde testlerini yapacağız.
Hepinize tekrardan merhabalar. Şu anda dinlediğiniz ses kaydını test amaçlı alıyorum. Kalitesiz bir mikrofon kullanıyorum. Arkada dip ses ve gürültü var. Bakalım bu sesleri temizleyebilecek miyiz? Kaliteyi ne kadar yükseltebileceğiz? Sizlerle bunları deneyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son olarak bir fanı çalıştıracağım. Bakalım bu sesi nasıl temizleyecek. Evet, arkada fan sesi varken de sesimi bu şekilde alıyor. Bakalım fan sesi varken nasıl bir performans sergileyecek. Bir de üstüne klavye sesi yapıyorum. Evet, kaydımız kırk saniye oldu. Burada bitiriyorum.
Evet, kaydımız bu şekildeydi. Şimdi araçlarımıza geçelim. İlk olarak Adobe'nin ücretsiz sunduğu bu adrese gidiyorsunuz. Açıklama kısmında hepsinin linklerini vereceğim. Buradan dosya seç butonuna tıklıyorsunuz ve ses kaydınızı seçip buraya aç diyorsunuz. Şu anda ses temizleme işlemlerini yapıyor. Birazcık bekliyoruz. Sesinizin uzunluğuna göre bu süre değişebilir tabii ki de. Hemen download butonuna tıklayıp ses kaydımızı indiriyoruz. Dosyayı fark ettiyseniz W A V formatında indiriyor. W A V'da daha kaliteli bir ses için en iyisi. İlk başta bir dinleyeceğiz. Ben edit sırasında sizler için detaylı incelemesini de ekrana koyacağım. Onlara da bakabilirsiniz.
Hepinize tekrardan merhabalar. Şu anda dinlediğiniz ses kaydını test amaçlı alıyorum. Kalitesiz bir mikrofon kullanıyorum. Arkada dip ses ve gürültü var. Bakalım bu sesleri temizleyebilecek miyiz? Kaliteyi ne kadar yükseltebileceğiz? Sizlerle bunları deneyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son olarak bir fanı çalıştıracağım. Bakalım bu sesi nasıl temizleyecek. Evet, arkada fan sesi varken de sesimi bu şekilde alıyor. Bakalım fan sesi varken nasıl bir performans sergileyecek. Bir üstüne klavye sesi yapıyorum. Evet, kaydımız kırk saniye oldu. Burada bitiriyorum.
Evet, Adobe Podcast'ten aldığımız sonuç bu şekildeydi. Ben bir değerlendirme yapacak olursam sesi biraz robotikleştirmiş. Fan sesini ve klavye sesini hiçbir şekilde engelleyememiş. Hatta gürültünün olduğu yerlerde sesi daha çok bozmuş. Yani sadece ses kaydını bir tık daha kaliteleştirme amaçlı bunu kullanabilirsiniz. Eleven Labs'in aracına geçelim. Ses kaydımızı seçip aç diyoruz. Sonrasında Isolate Voice diyoruz. Ve işlemi bizler için hazırlıyor. Burada dediğim gibi sesinizin uzunluğuna göre bu işlem değişecek. İşlem tamamlandı. Şimdi sizlerle birlikte dinleyelim.
Hepinize tekrardan merhabalar. Şu anda dinlediğiniz ses kaydını test amaçlı alıyorum. Kalitesiz bir mikrofon kullanıyorum. Arkada dip ses ve gürültü var. Bakalım bu sesleri temizleyebilecek miyiz? Kaliteyi ne kadar yükseltebileceğiz? Sizlerle bunları deneyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son olarak bir fanı çalıştıracağım. Bakalım bu sesi nasıl temizleyecek.
Evet, arkada fan sesi varken de sesimi bu şekilde alıyor. Bakalım fan sesi varken nasıl bir performans sergileyecek. Bir üstüne klavye sesi yapıyorum. Evet, kaydımız kırk saniye oldu. Burada bitiriyorum.
Evet, Eleven Labs'ten aldığımız sonuç bu şekildeydi. Adobe ile karşılaştıracak olursak on kat daha iyi olmuş bence. En azından fan sesini tamamen yok etmiş. Fan sesiyle alakalı hiçbir şey yoktu. Klavye sesini de yine yüzde doksan dokuz yok etmiş diyebiliriz. Fakat tek eksi yanını burada sesi yok ederken arka planda benim sesimi de yok etmiş. Onların yerine de kendisi tabii ki de bir ses koyuyor. Biraz da sesimiz robotikleşiyor o yüzden. Fakat tabii sizin mikrofonunuza göre alacağınız sonuç değişebilir. Siz benden daha iyi bir sonuç da alabilirsiniz. Hepsini denemekte fayda var. Şimdi bir siteye daha bakacağız. Yine upload file diyoruz. Buradan kalitesiz ses kaydımı alıyorum. Daha sonrasında burada yapmak istediğimiz işlemi seçmemiz gerekiyor. Kaliteyi arttır diyorum. Bir tane tür seçin diyor. Podcast diyorum. İstediğiniz birini seçebilirsiniz. Sadece arka plan seslerini kaldırmak için de bunu seçebilirsiniz. İsterseniz tek tek seçemediğiniz için ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi butona tıklıyoruz. Şimdi işleme başladı. Evet, işlemi bitirdi. Yapay zeka ile iyileştirmiş halini dinleyelim.
Test amaçlı alıyorum. Kalitesiz bir mikrofon kullanıyorum. Arkada tip ses ve gürültü var. Bakalım bu sesleri temizleyebilecek miyiz? Kaliteyi ne kadar yükseltebileceğiz? Sizlerle bunları deneyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son olarak bir fanı çalıştıracağım. Bakalım bu sesi nasıl temizleyecek. Sesimi bu şekilde alıyor. Bakalım fan sesi varken nasıl bir performans sergileyecek. Sesi yapıyorum.
Evet, burada ana amacı zaten sesi düzeltmekti. Baktığımız zaman sesi istediğim gibi düzeltmiş mi düzeltmiş. Eskisine nazaran daha çok kullanılabilir. Fakat arka plan sesleri var. Şimdi bunu indiriyoruz buradan. Bilgisayarımıza indirdik. Şimdi gelelim diğer aracımıza. Buradan yine upload bölümüne tıklayıp sesimizi seçiyoruz. Sonrasında butonumuza tıklayıp işlem yapmasını bekliyoruz. Evet, çıktığımızı dinleyelim.
Hepinize tekrardan merhabalar. Şu anda dinlediğiniz ses kaydını test amaçlı alıyorum. Kalitesiz bir mikrofon kullanıyorum. Arkada tip ses ve gürültü var. Bakalım bu sesleri temizleyebilecek miyiz? Kaliteyi ne kadar yükseltebileceğiz? Sizlerle bunları deneyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi son olarak bir fanı çalıştıracağım. Bakalım bu sesi nasıl temizleyecek. Evet, arkada fan sesi varken de sesimi bu şekilde alıyor. Bakalım fan sesi varken nasıl bir performans sergileyecek. Bir üstüne klavye sesi yapıyorum. Evet, kaydımız kırk saniye oldu. Burada bitiriyorum.
Çok iyi bir sonuç alamadık bu siteden de. Yine fan seslerini kısabildiği kadar kısmaya çalışmış. Fakat hiçbir site Eleven Labs'teki gibi olmadı. Şimdi gelelim son iki yöntemimize. Ben var olan sesi düzenlemek değil de anlık olarak bir ses efekti yapmak istiyorum diyorsanız iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. Eğer ekran kartınız destekliyorsa Nvidia Broadcast kullanabilirsiniz. İçinde sadece anlık olarak gürültü engelleme değil birçok özellik var. Fakat dediğim gibi ekran kartınızın desteklemesi gerekiyor. O yüzden sistem gereksinimlerinizi kontrol edin. Ekran kartınız destekliyorsa Nvidia Broadcast'te kullanabilirsiniz. Zaten yapmanız gereken tek şey mikrofon bölümüne geliyorsunuz. Sonrasında mikrofonu seçip buradaki efekt bölümünü yeşil yapıyorsunuz. Şimdi gelelim Voicemeeter'a. Zaten YouTube'da yüzlerce videosunu görmüşsünüzdür.
Bende de eskiden yüklüydü, kullanıyordum fakat bilgisayarımı formatladıktan sonra silindi. Geri de yüklemedim. Eğer isterseniz bu yorumlarda belirtirseniz Voicemeeter'ın da ayrıca detaylı kullanımını gösteririm. Voicemeeter'da da yine buradan input bölümünden mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Bunların hepsi sıfır olarak gelecektir. Buradaki kırmızı şeyi tutup sola doğru çekerseniz sesinizi bir tık kalınlaştırır. Sağa doğru çekerseniz de sesinizi inceltir. Detaylı ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu Voicemeeter'ın normal sürümü. Bir de Voicemeeter Banana var. Gördüğünüz üzere bu arayüzü daha karışık, daha kullanışlı. Voicemeeter Banana üzerinde gürültü engelleme de yapabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam da bu kısmı tutup değerini yükseltirseniz gürültü engellemeyi aktif edecektir. Anlık olarak sesinizin üzerinde işlem yapmak için kullanabilirsiniz. Canlı yayınlarda veya ekran kayıtlarında kullanabilirsiniz. Diğer yöntemlerinde ilk başta ses kaydını alıp sonra da video üzerine eklemek için kullanabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım size yararlı olmuşumdur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla site, daha fazla yöntem bulursam bu videonun ikinci serisinde çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.